Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte can dostumla beraber Rocket League atacağız arkadaşlar. Evet, maçımız başladı bu arada.
Evet. Direkt başladık.
Evet Emre, sen ne demek istiyorsun kanka?
Evet arkadaşlar, kaç zaman sonra Rocket League atıyoruz yani video olarak Eren'le. Bu arada şöyle bir vurdum. Arkadaşlar hatırlarsınız, ben golcü, Eren asistçiydi. Bakalım hala öyle olacak mı? Kanka aman adam geldi.
Lan hayır ya. Kanka orada hata yaptım, kusura bakma. Evet arkadaşlar. Yani Rocket League'de video çekerken video hiç şey yapamıyoruz, böyle konuşamıyoruz. Orada bir hata yaptım.
Evet.
Kusura bakma sen de kanka. Evet, 1-0 gerideyiz.
Ha, sen başla. Ana sen şey misin? Hayır. Hayır. Tamam. Arkadaşlar arabalarla Erling Haaland gol atmak çok eğlenceli oluyor. Hani böyle anlarsınız ya, böyle bir anda havadan. Hayır hayır.
Ah!
<gasps>
Ah! Evet, ben adamı patlattım.
Ha bekle, ben de ben de.
Lan!
Oo.
Tamam, olmaz. Evet bu arada.
Kanka kanka.
Hayır! Hayır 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 hayır.
Biraz daha
Kanka onu şey yap, uzaklaştır.
uzaklaştırdım.
Tamam. Lan! Bu arada ben onu yapmadım, rakip yaptı.
Tamam. Hadi kanka vur kanka.
Allah belasını vermesin. Hayır.
Ya bu arada bir videoda 2-3 tane oynayalım.
Arkadaşlar. Aynen bu arkadaşlar oynarız bayağı. Zaten az sürüyor buradaki şeyler. Ya yine benim hatamdan gol yedik, kusura bakma kanka.
Ha. Zaten.
Evet. Evet kanka vur onu.
<gasps> Oh!
Ah ve gol. Gol. Çok güzel.
Gol.
Gol. Haydi geri dönüş.
Emre Bedir ve Muhammed Doğrul devam ediyor. Muhammed Eren Doğrul.
Orada adama sekti ve gol oldu.
Arabalar olsun. Her türlü gol.
Evet arkadaşlar.
Hadi çeviririz kanka.
Evet. Lan abi nasıl bizim tarafımıza gidiyor ki dönüp.
Ya full pas bu arada. Geçirdim. Hayır. Oh!
Hayır.
Son anda dokundum. Aman.
Aman aman dikkat. Bastım. Çok güzel.
Çok hadi gol. Gol. Aç orta.
Açtım ortayı. Vur. Vur kanka onu. Kanka vur onu.
Ah.
Hayır. Hiç hızım yok bu arada. Hiç hızım yok.
Benim de. Bumlandım.
Hayır abi, uzaklaştıracaktım ya.
Kendi kalene mi attın?
Şerefsiz. Hayır kanka, orada uzaklaştırmak için vurdum topa. Bak şurada tam vuracaktım.
Ya kanka.
Adam attı golü.
Olsun, daha 3 dakikamız var, bizim geri dönüşlerimiz
Aynen.
iyidir.
Haydi. Evet, onların tarafına gitti.
Hadi.
Hiç mi hızım mı yok ya?
Böyle bir vurdum topa. Oha. Kanka ne yaptın?
Lan ne oluyor? Lan şerefsiz.
Vurdum. Hadi. Gol.
Gol. Gol.
Yes.
Yes, orada derim şimdi golü çalarım anlamadım.
İkinci golümü atıyorum.
Bir anda adam da geliyordu. Ama gol oldu.
Neyse attım. İkinci golümü atıyorum.
Evet arkadaşlar. Haydi bir geri dönüş yakalayalım.
Hadi.
Gol demeyelim.
Tamam, onların tarafına gitti. Ya bu arada biz şu an özel birileriyle oynuyoruz galiba. Lan kanka.
Aynen. Pardon kanka.
Hayır.
Hayır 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 hayır. Ya abi bu kadar da olmaz ama ya. Bu kadar da olmaz ya.
Ya kanka ya. Ya orada beni niye itiyorsun kanka ya?
Ne bileyim kanka, görmedim de.
Ya önündeydin.
Evet, onların tarafına gitti.
Oha.
Çok ya. Evet. Evet.
Ya bu yanlışlıkla çarptı. Hayır, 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 hayır. Vuramadı. Hadi kanka kontra atak. Orta aç.
Açtım. Bir şey açtım orada, ne açtım bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bunlar şimdi bir anda. Aman. Hayır kanka gel.
Kanka orada nasıl vuramadım topa ya?
Abi orada topa nasıl vuramadım cidden ya.
Kanka şuradan <laughs> yani.
Ama kanka ben bir kere hata yaptım yani.
<coughs> Kanka o da neyse. Ya benim araba çok dayanıksız arkadaşlar.
Vurdum. Ha ortada. Oh!
Ya Allah belasını vermesin ya.
Hadi.
Ha! Değemedim topa.
Evet arkadaşlar, çok pis bir galibiyet alıyoruz.
Evet.
Ha.
Dağılıyoruz bir anda.
Rekabetçi modu da bayağı bir zor ya.
Sen olsun, biz böyle gelişeceğiz. Orta.
Top nereye gidiyor ya? Ya abi şanssızlığıma tüküreceğim şimdi.
Kanka. Kanka hayır. Gol yedik.
Arkadaşlar bu adamlar <laughs> fena dağıttı bize.
Biz dördüncü golle dağıldık zaten kanka.
Aynen. Şerefsizler de geçmiyor ya.
Aynen ya. Kanka bunlarla rövanş yapalım ya.
Evet arkadaşlar. Haydi olmadı. Hadi be. Evet. Haydi güzel. Allah'ım. Geçmiyor, geçmiyor. Ya abi nasıl ya?
Hayır. Kanka sen de şu topa dokunamama şeyi var ya.
Böyle olur olmadık yerlerde.
Hayır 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 hayır. Çok iyisin. Kanka niye takla atıyorsun ya?
Kanka orada ben hıza bastım da bir an şey oldu ya, heyecandan.
Aha iyi bir çalım attı. Orta geldi. <gasps>
<laughs> Arkadaşlar artık kendime de inanamıyorum, yemin ediyorum ya.
Abi o kadar uğraştım ben ya. Evet.
Evet, son golümüzü yemedik.
Aa olmadı.
Olmadı, evet.
Evet.
Çok pis yenildik arkadaşlar.
Yani şu adamlarla bir tekrar yapalım. Bir iki şey daha yaparız herhalde.
Evet. Aynen, bu video biraz uzun sürer yani. Evet, bu arada maçımız başlıyor.
Evet, yeni maça katılıyoruz. Eren hadi ciddi.
Tamam.
Sen videoda Prime açıyordun ya.
<laughs> Evet, hadi bakalım arkadaşlar, bu maçımızı kazanalım. Benim hatamdan dolayı maç gitti. Kusura bakma bu arada kanka.
Yok kanka sıkıntı yok. Evet. Bu adamlar noob mu acaba diye düşünüyorum. Ama değiller büyük ihtimalle.
Abi bak. Gol mü?
Kanka. Kanka.
Hayır.
Sağ.
Gol.
Gol.
Yes. Gol oldu.
Atıyorum atıyorum duramıyorum arkadaşlar.
Orada ben dokunamadım ama kendi kalesine attı golünü.
Ya bas. Aha. Hayır.
Kanka
Açtım. Aa.
çok geriye gitti.
Hayır. Hayır.
Ya yapma abi, beleşe atıyorlar ikide bir ya.
Abi ikimizin de hatası var orada ya. Bak ben yanlış
Abi şu adam nasıl o kadar zıpladı bu arada, ben onu anlamadım.
Evet. Bilmiyorum ki. Abi orta açtım. Çok kötü gitti. Sonra sen bana çarptın, gidemedim. Hayır kanka. Neredesin? Çok iyi. Abi adam bana bile ya bak çarpıyor bir şeyler. Attım.
Evet arkadaşlar. Güzel. Girsinler kanka, ne yaptın ya? Gol oluyordu.
Kanka.
Kanka gol oluyordu, niye vurdun?
Cidden anlamadım kanka, ben bir an şeye bastım.
Ya hayır ya. Bir de üstüne gol dedik. Yapma ya.
Kanka cidden özür dilerim ya.
Neyse sıkıntı yok.
Kusura bak.
Olsun.
Kusura bakma kanka cidden. Ben onu gol olmuyor sandım, o yüzden bir vurayım dedim.
Neyse arkadaşlar. İş işten geçti.
Bas. Hayır lan. Ay, keşke bir böyle orta gelseydi. Hayır aman aman. Kanka aman. Oha ben uçtum. Uçurdun kanka beni.
<laughs> Evet.
Kanka birbirimize çarpıyoruz. Bunlandım.
Hayır. Güzel.
Abi. Kanka aman aman.
Ya abi cidden var ya, şurada nasıl hiç hızım yok.
Hayır kanka topa dokun artık.
Allah'ım.
Hayır. Adama geldi bu arada. Aman kanka ne yapıyorsun? Ah. Bumlandım yine ya. Hayır.
Hayır. Hayır.
Of, o kanka atağa çıkamıyoruz. Hadi kanka. Of.
Ya abi bu nasıl bir şanssızlık ya.
Abi ne yapıyor bunlar ya? Oha. Hayır, hayır abi.
Lan bomboş.
Oh!
<gasps> Oh!
Ah! Ah!
Bravo.
Ah!
Bravo.
Orada kritik kurtarış.
Bravo kanka. Adamsın.
Hadi kanka artık bir golü bulalım. Vur kanka.
Lan.
Kanka hayır.
Orada sen vuracaksın diye şey yaptım, sen bir anda çekildin. Orta açtım. Vur.
Ve yeter. Yeter. Yeter abi, yeter artık.
Kanka son 1,5 dakikamız.
Arkadaşlar çok gaza geldim ya.
Hayır. Oh.
Güzel. Abi benim arabam bug'a giriyor.
Aman kanka.
Hemen son bir dakika.
Oh.
O adamsın.
Ah.
Pardon, pardon.
Orta geldi. Vur.
Ya yeter, yeter. Şansıma tüküreyim bu arada ya. Ya böyle bir şans olmaz ya. Vallahi olmaz ya.
Hadi.
Ya yeminle böyle bir şans olamaz ya.
Kanka hayır.
Hayır ya.
Abi o nasıl olmadı ya? Hadi kanka.
Ya yok abi, geçmiyor. Ya hayır.
Hadi kanka bas.
Ya benim hiç şeyim bile kalmadı ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, yine yenildik. Evet.
Olsun.
Burada çok az farkla yenildik. Bakalım diğer maçımızı kazanır mıyız?
Çok eğlenceli geçti ama. Çok eğlenceli geçti.
Aynen. Bayağı şey geçti. Benim kritik kurtarışım falan vardı. Ama maalesef şans bizden tarafa değildi arkadaşlar. Evet. Maçımızı bekliyoruz. Bakalım diğer maçımızda kazanacak mıyız bu arada? Haydi bakalım. Biraz bekleyebiliriz. Evet. Maçımız başlıyor. Emre buradasın değil mi kanka?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, Rocket League de bayağı sarıyor. Oo. Bu arada bir klanla savaşıyoruz. Yani maçımız.
Evet. Bas.
Oğlum biz bu adamı nasıl yeneceğiz?
Ne oluyor lan? Oha.
Adamlar şampiyon olmuş.
Kanka biz yeneriz belki ya. Oh! Oh!
Oh!
Oh! Arkadaşlar var ya, yaşam mücadelesi bile veriyoruz yani şu maçta. Hayır ya, aşırı boş orası. Hayır.
Ah!
Hayır. Ah! Ah, olmadı.
<laughs>
Abi adamlar çok şans. Hadi.
Hadi. Vur.
Ve gol. Gol. Ya yeter ya yeter. Abi bu kaçıncı şanssızlık? Arkadaşlar kulaklarınız patladıysa özür dilerim ama bu kaçıncı şanssızlık ya. Haydi gir artık ve gol. Gol. Bu kadar. Evet arkadaşlar, attık golü. Emre burada mısın kanka?
Evet kanka. Alem var da.
Sonunda, sonunda ya, sonunda. Hadi bu maçı kazanalım artık. Orada abi şansa bak ya.
Pas.
Hayır. Oh adamsın kanka. Topa dokunamadım. Hadi.
Hadi. Ah.
Oh.
Ne oldu lan orada?
Hadi.
Hadi ya.
Hayır.
Abi ne defans yaptım böyle.
Hayır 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 hayır.
Oğlum adama.
Ya nasıl dokunamıyorum şu toplara, yeter ya. Vallahi bıktım artık.
<laughs> Kanka bir dokunamadın ya.
<laughs> Abi yine ya. Adamsın kanka.
Kanka bak ben her şeyi yapıyorum, senin de bir şeyler yapman lazım. Kanka ne yapıyorsun?
Gol.
Hadi.
Gol.
Gol.
Girer o, girer. Girer. Bu kadar basit.
Şampiyonu yeneceğiz aga, şampiyonu.
Yeneceğiz aga ya. Bu kadar basit.
Bas.
Evet, 2 gol arkadaşlar. Oo. Burada Emre'yi patlattılar.
Oğlum patladık direkt ya. Hadi. Lan kanka sen vurmadın.
Ah!
Orta. Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka hiç hızım yok.
Kanka bizim kaleye niye sürüyorsun kanka? Lan kanka ne yapıyorsun?
Dur kanka. <laughs> Kanka pardon.
Lan kanka.
<laughs> Kanka pardon. Tamam.
<gasps> Hayır kanka. Ya kanka sen bizim kaleye niye gol atmaya çalışıyorsun?
<laughs> Ya kanka özür dilerim de. Orada atak oluşturacaktım ki kalene gidip böyle duvara çarptırıp olmadı.
Hadi kanka geç.
Helal abi bak beleş golü hiç sevmiyorum.
Ha bizim kaleye yapma. Yok bizim kale yok.
<laughs>
Hayır bizim kale. Kanka aman kanka. Kurtardım. Kanka hayır kanka. Lütfen kanka.
Kanka. Lan nasıl ya?
Ha, hadi kanka.
Hayır.
Ha kanka. Ya bas kanka ne yapıyorsun?
Ya yapma abi, yapma ya. Ya bu kadar mı beleş ya?
Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Kanka ben orada ne yaptım, bir şey yapmadım ki.
Kanka 2-2 olduk. Bas kanka full bas.
Ha, o da bizim tarafımıza gitsin. Bize gitmeyen top yok anasını satayım.
<laughs>
Evet bir pas ver, gel verdim olmadı.
Hayır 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 hayır. Kanka şansa bala yaşıyoruz bu hayatı.
Kanka çarpmayaydın. Evet. Hadi kanka son bir atak falan.
Hadi vur.
Hadi.
Orta aç.
Açtım. Vur.
Vur.
Gol! Gol!
Gol.
Gol!
Gol.
Mükemmel. 3-2 arkadaşlar, maçta yırtılıyoruz bu arada.
Gol.
Yırtılıyoruz. İşte bu. Bu kadar be. Evet arkadaşlar. Uzun video oldu. Bu maçtan sonra kapatacağım.
Aga son saniyede golü yemeyelim de.
Tamam.
Ha şu adamları yenersek.
Hayır. Hayır kanka, sen adamsın.
Kanka ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.
Güzel.
Hayır.
Abi ve yes. Yendik. 3-2 arkadaşlar. Yendik.
Yes.
Ve bu kadar basit. Evet arkadaşlar, Rocket League'imizin de bir bölüm daha sonuna geldik. Bundan sonra Rocket League'e de artık ağırlık vereceğiz. Öyle az çekmeyeceğiz arkadaşlar videoları. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Zaten bütün videolarımız gümbür gümbür geliyor. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Evet.
Bay bay.